Bu mu geliyor? Red Kit'in köpeğinin burnuna döndürdük biz işi iyice ya. Rintintine. Sınıf sınıf sınıf. Kokular buradan geliyor galiba. Sınıf sınıf. Kolay gelsin. Ah! Ah! Hoş bulduk yeşil gözlüm. İyi misin? Mübarek elini öpeyim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizin de hadi. Hatırınız kalmasın. Hatırımı koyarsınız. Yumuşak mı bakayım?
Bilmiyorum artık yumuşak.
Yumuşak. Ne zamandır yorgunluk atmıyoruz. Eyüp'üm. Sefam olsun. İsmin annem?
İsmim Sıdıka.
Sıdıka Hanım.
Evet.
Torunlar yatar mı böyle senin omuzuna?
Yatarlar.
Torunlar, Sıdıka Hanım'ın torunları ve biz işi biliyoruz. Dünyanın en güzel döşeği anneannemizin, babaannemizin, Allah başımızdan eksik etmesin. Olanlara Allah uzun ömür versin. Allah sağlık, sıhhat ihsan etsin. En güzel döşektir. İyi misin Sıdıka anne?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür. Acıkın ee, açız.
Acısınız. Şimdi yiyeceğiz.
Öyle mi yiyeceğiz?
Hı hı.
Ne yiyeceğiz ayıptır sorması?
Ee, arabaşı.
Arabaşı mı?
Evet.
Ne diyorsun sen be Sıdık anne?
Arabaşı.
Dalaman'da arabaşı mı olurmuş?
Dalaman'ın meşhur yemeği.
Dalaman'ın meşhur yemeği.
Evet.
Biz bunu Yozgat'ta çektik.
Ama burada böyle adı başka. O Yozgat'ta neydi?
Arabaşıydı.
Arabaşıydı.
Gene arabaşıydı.
Kaçamak değil miydi?
Kaçamak mı diyorsunuz?
Evet.
Ne demek kaçamak, ne demek?
<laughs> Öyle duyduydum ben.
Kız bu ne demek? Kız kaçamak maçamak ne demek? Sıdıka Hanım kız. Hı? Ne demek şu kaçamak maçamak?
Öyle derlerdi de ondan dedim.
Oyalarını sevsinler. Görelim, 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 görelim.
E, göre bakalım, göre.
İşte annemizin, anneannelerimizin, babaannelerimizin süsü de bu. Bir, saça yakılan kına. İkincisi böyle iğne oyası mı bu?
İyi
Kim yaptı onu?
Kızlar yaptı.
Kızlar yaptı. Sen de böyle şişim şişim.
Ha. Ha. Ben seksen yedi yaşındayım.
Af buyur.
seksen yedi yaşındayım. seksen yedi yaşındayım. Aa, seksen yedi yaşındayım ben.
altmış yedi, altmış yedi, altmış yedi.
Aa, vallahi değil, seksen yedi yaşındayım ben.
Annem ama sen genetik bir mucizesin.
E, mozutaysan bilmeyin var.
Bilmeyin de <laughs> ben göreyim yani. Böyle seksen yedi yaş mı olurmuş canım?
Olur.
Dinçsin maşallah.
E, olsun ben e,
Kulaklarda, kulaklarda duyuyor.
çok şükür.
Ama işine gelmeyeni duymazsın.
<laughs>
Hem... Buyurun, gelin efendim annenizin yanına. Buyurun, ana kızı size bir gösterin.
Gel, sonra gel, sonra gel kız.
Buyurun. İster inanın, ister inanmayın. Anne seksen yedi yaşında, iddialar tabii bunlar. Kızı da her geldiğinizde öper misiniz annenizin
Otur,
Evet.
elini?
otur.
Her geldiğinizde.
Öperim. Evet.
Şey iki dakikalığına uzaklaşsanız,
Her gün de gelirim. Her gün gelirim.
Gel, yan, yan.
Annem her gün yoklarım.
işine gelmediği zaman duymuyor değil mi?
Eller. Ha, ondan ondan.
Aa, duyuyor, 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 duyuyor.
Gelinler, gelinler duymasın diye işine gelmediğinde duymay.
Allah rahmet eylesin. Rahmetli dedemin işine bir şey gelmediği zaman hemen sağırlığı aklına gelirdi. İşine gelen bir şey olduğu zaman yirmi metre öteden de konuşsan ding, duyardı.
Bu da öyle.
Öyle. Kızı çok isteyen olmuş galiba sizin vakti zamanında.
Tabii.
Öyle mi?
E, tabii ya, benim çocuklarım bütün güzeldir.
Altı kız birden.
Altı kız.
Senin kapının eşiği aşınmıştır artık gelen dünürlerden.
Açıldı. <laughs> Babası ölmeden verdim ben bunları.
Hepsine.
Hı.
Sorumluluk yok yani.
Yok, yok.
Hep istediklerine mi vardılar?
Yok, ben malın arkasına verdim bunları.
Neyin arkasına verdin?
Mal gütmeye gidiyorlar. Geldiğinde <laughs> vereyim.
İnek.
İnek gütmeye. Öyle konuşma yok bizde.
Camızlarımız vardı. Camızlarımız vardı, inekleri. İnek güderken arkasında babam vermiş. Düğünün var dediler bana, geldim. Aynen. Oku dağılıyor.
Görmeden, görmeden, biz görmeden veririz çocuklarımız kendimiz de.
Babam da muhtar olunca hep nikahlarımızı babam etti.
E, inek güderken, affedersin, camış güderken dikkatli olun. Siz ineğin arkasından giderken babanız sizi veri veri verir. Tarifini bir alabilir miyiz arabaşının?
Alırsın.
Buyurun.
Evvel tavuğu pişirirsin. Tavuğa koyursun. Ununu kavurursun. Soğanını kavurursun. İçine koyursun. Karıştırırsın, arabaşı olur. Bunu da ayrı pişirirsin. Bu ayrı pişer.
Bu ne?
Bu hamur, darı hamuru, misir.
Mısır ununu ne yapıyorsun anneciğim?
Böyle karıştırıyorsun, kaynatıyorsun, böyle döküyorsun.
Sonra o kuruyacak.
Kurudu bitti işte yiyeceğiz.
Sizin isim efendim?
Ayşe.
Ayşe Hanım efendiciğim. Çıkarmamışsınız bilezikleri.
Çıkacak mı?
Yo, niye çıksın?
E neden sordun?
Sordum öyle. Hoşunuza mı gidiyor öyle?
Tabii yanımda dursun. Ölüm var, zulüm var. Bir ölürüm burada.
Bu bizim e, annelerimiz, anneannelerimiz kefenlik parası derlerdi.
Tabii, tabii. Şimdi koysam bir yere bulamazlar. En iyisi hasta oldum, kalpten gittim.
Allah korusun.
Ha, ne lüzum var?
Allah korusun.
Çorum çocuğum hemen bunu çıkarsın.
Bu sizin sigortanız yani, öyle mi?
Sigortamı sana hemen.
Onun için taşıyorsunuz bunu.
Tabii.
Süsle bir alakası yok.
Yok ya, ne süsü. Hı.
Siz bunları siz mi yaptınız efendim?
Benim yaptığım Mısır'dan gelen Arapların yediği yemeği yaptım ben.
Buraya Mısır'dan Araplar mı gelmiş?
Ha tabii.
Mısır'dan gelen bu ot Mısır'dan mı geldi?
O Mısır'dan gelme, burada yok. Dalaman'da burada yok Türkiye'de.
Mısır'dan getiriyorsunuz bu otu.
Mısır'dan gelmiş, evveli gelmiş.
Ha ha of. Aman yani.
Yüz sene evvel, yüz sene evvel. Biz devam ettiriyoruz.
Ekmişsiniz burada.
Ha, tohumunu alıyoruz, devam ettiriyoruz.
Bu ottan nasıl yapıyorsunuz?
Bu ottan eti su patlar, suda pişiriyor.
Kuzu mu? Camış eti mi bu?
Kuzu, danadan almış. Dana eti, ne tavuktan da olur.
Tamam.
Onun suyundan bunu güzel doğraysın, yahut kuruduysun, pişirirsin, bunu da kızartırsın, sarımsağı da dövüyorsun, yağsına kavuruyorsun, katıyorsun. Benim yemeğim bu. Ha.
Lezzetli midir?
Bize lezzetli.
E, hazır mı?
Hazır.
Bakabilir miyiz tadına?
Bakabilirsiniz.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sinek kovucu hanım. Göreviniz o herhalde.
Aslında
Hafif bir halay modu da veriyor ama.
evet.
Üç yıl oldu ben bu derde düşeli, düşeli. Üç yıl oldu ben bu derde.
Bu arabaşı nasıl yeniyor Ayşe Hanım?
Ayşe Hanım, bunu kesilecek böyle tabağa konacak. Cerbi var bak burada hazırlandı. Onu da koyacaksın, kaşıkla alıp yiyeceksin.
Buradaki usul de aynı mı? Çiğnemeden.
Ha, çiğnemeden yutacaksın böyle. <laughs> Limon da sıkacaksın. <laughs> Bu kışın olur, soğukta olur.
Aslında yazın geçmez bu yemek. Ee, geçmez.
Sizin için oldu bu.
Ee,
Teşekkür ederiz. Yozgat'ta bir yiyip başarıyla yiyip boğulmadan becerebilmiştik. Acaba ekibimiz Dalaman usulü arabaşını boğulmadan yiyebilecek mi?
Ben bu çocuğu gördüm televizyonda.
Nerede gördün?
Televizyonda.
Hiç televizyona çıkmaz ki o.
Gördüm gibi ya. Seni gördün mü?
Sen bunu tanımadın mı?
Kim bu? Orada mı?
Senin oğlun yok mu Ali?
Ali mi?
He.
Ali yok oğlum.
Neydi? Osman mıydı oğlunun adı?
Osman değil, İbrahim var benim.
Aman!
Kırayım var.
İbrahim, İbrahim.
Nerede gördün İbrahim'i?
Ne, nasıl nerede gördüm İbrahim'i?
Ee, neye yalan attın?
İbrahim'in ilkokul arkadaşı bu.
Kim o?
Sümüklü Eyüp, hatırlamadın mı?
Ben buradan mı sen?
Burada tabii.
Allah senin cezanı versin.
Ben...
Öyle çocuk değilim ben.
Hayvan!
Sen
Öpsene teyzenin elini. İbrahim'in anası be!
Gözlerimden kanlı da yaşlar dökelim, dökelim. Gözlerimden kanlı da yaşlar dökelim, dökelim.
Peki arabaşını en iyi kim yer? Arabaşını kalkıp bu sarı boğa yiyecek değil ya. Arabaşını bir araba yedireceğiz. Peki diyeceksiniz ki Arap nerede? Ahan da burada. Buyurun.
Hiç kimseden korkum yok.
Gel oğlum gel bakalım.
Sabri mi abi?
Sabri hadi.
Böyle kenarda bakıyordu. Dedik ki herhalde kendi dururken bu aşı yiyecek biz değiliz.
Ha öyle öyle oğlum öyle.
Buyurun. Buyurun. Buyurunuz. Tanıştırayım efendim. Arabaşını memleketimizde en iyi yiyecek kişilerden biri.
Ben mi yiyeceğim?
Allah'ım bu ses, bu ses, bu gülüş.
Kubilay.
Ben mi yiyeceğim bunu?
Sizin soyadınız Kubilay mı?
<laughs> Kubilay, evet.
Adınız?
Sabri Kubilay.
Sizin Hasan Kubilay diye bir tanıdığınız
Kardeşim var İstanbul'da, yönetmen. Yönetmen.
kardeşi. Hasan abi bizim Arap Hasan.
Arap Hasan.
Senin kardeşin mi?
Tabii benim küçüğüm o.
Hasan abi hiç kızacak mızacak bir şey yok senin adına. Gel.
O sebepten kapanmıyor
Koç.
Koç!
<laughs> Koç.
Sabri abi senin yaş kaç?
elli dört filan. Hı hı, oldu.
elli dört oldu mu? Siz ben yanlış bilmiyorsam Yeşilçam'da oyunculuk deneyiminiz de var.
Yaptım yaptım ben. Bilal Habeş'i ben canlandırdım başrolünü. Cüneyt Gökçer, Fatma Girik, Taylan Topat'a beraber çekim yaptık. <clears throat>
Ne oldu sonra? Olmadı mı o film işleri?
Film işleri oldu, niye olmasın? Oldu. Ondan sonra bıraktım geldim ben Dalaman'a. Biraz orası karışıktı biliyor musun? Bıraktık ya.
Yeşilçam mı karışıktı biraz?
Yeşilçam karışık.
Efendim dikkatli sinema izleyicileri Sabri abiyi eski filmlerden, özellikle siyah beyaz filmlerden hatırlarlar. Senin aşın adı üzerinde arabaşı.
Bakalım tadına bir.
Bakalım tadına.
Siz de buyurun.
Sen bir usulünü göster, ben peşinden gelirim.
Böyle yaparız bunu şu şekilde.
Sen de yiyeceksin ha. Bakacaksın tadına.
Vallahi bilmiyorum da tadına bir bakayım ben önce.
E, erbabı sensin Sabri abi.
Üç yıl oldu ben bu derde düşeli.
Çok nefis. Siz de buyurun.
Buyurayım.
Buyurun. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Şimdi bunu bunu Yozgat'ta yutuyorlar.
Yutuyorlar. Nasıl yutuyorlar?
Şöyle yapıyorlar. Bunu çiğneme miğneme yok.
Hı.
Kabaca size. Burada da öyle midir usul?
Ha, çiğnenir de çiğnenir.
Çiğnerler.
Çiğnenir.
Çiğnenir.
Şimdi Yozgat usulü arabaşı. Bismillahirrahmanirrahim. Su mu hazır mı? Boğulma ihtimaline karşı.
Yo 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 bir şey olmaz. Sen devam et.
Acı etmedim. Ben acı etmedim oğlum.
He, devam et. Su ver su.
Aa, ölüyor, ölüyor.
Su su.
Ölüyor. Su getir.
<laughs> Allah.
Ne sorun? Televizyonda beğenmedi, Dalaman'ın yemeğini diyecekler.
Öyle derse şimdi burası.
Demek ki <clears throat> demek ki
<laughs> Acı acı. <laughs> Acı acı.
Acı değil o kadar acı değil de.
demek ki <clears throat> her yörenin yemeğinin yenme <clears throat>
Evet. Evet. Bu da güzel.
her yörenin yemeğinin yenme <clears throat> usulü farklı.
Bu da Dalaman boranası bu. Evet.
Burada çiğneniyor.
Evet.
Burada çiğnememiz gerekiyor.
Çiğneniyor, evet.
Ben de gibi dedi. Hiç olmadı.
Çok güzel.
Ellerinize sağlık.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Evet. Nefis olmuş ha.
Nefis olmuş.
Nefis.
Götürürüz biz bunu be Sabri abi.
Oho.
Hı?
Oho.
Götürürüz biz bunu be.
Götürürüz götürürüz.
Arap, Arap yemeği, Arap yemeğini de bu.
<laughs>
Bundan sonra seni ekibe alıyoruz Sabri abi.
Evet.
Çöllerden geçerken beni yerleyeceksin.
<laughs> Tamam, yelpaze. <laughs> Çok güzel oldu.
Evet, Dalaman turumuz devam ediyor.
<laughs> Evet.
Burdur Gölü zamansız çekilmiş ama bizim en azından bu bölümlük huzurlarınızdan çekilme zamanımız geldi. Önümüzdeki bölümde kim bilir nerede, hangi ilde, hangi ilçede, hangi köyde, kimlerle karşılaşacağız? Kim bilir? Öyle ya, Şoray Uzun Yolda. Bakalım yol nereye düşecek? Bu bölümlük Allah'a ısmarladık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.